Merhabalar, bugün Maslak Otosanayi'de Garanti Torna'dayız. Bugünkü yeni videomuzun asıl sebebi siz değerli müşterilerimizin görüş ve önerilerini dikkate alarak başlıyoruz. Buyurun. Burada bir S kasamız var abi. W222 kasa. Bu aracımızın aracımız 4 matik abi, 4 çeker araç. S kasa S150 dizel. Sol ön aksında bir sorun vardı. Onun giderilmesi lifte kaldırıldı. Şu anda test aşamasında. Buyur abi, devam edelim.
Eyvallah.
Burada bir Captiva aracımız var abi. Direksiyon kutusu yapıldı bu aracın. Şu an direksiyon yağı konuldu. Şu an araç devir daim aşamasında. Yağ konulduktan sonra biraz çalışması gerekiyor abi devir daim yapması için. Şu an herhangi bir sorun görünmüyor. Biraz çalıştıktan sonra araç testi çıkacak. Burada bir tane Skoda Rapid aracımız var abi. Elektrikli direksiyon kutusu mevcut bu aracda. Bunun direksiyon kutusunda boş şikayetimiz vardı. Direksiyon kutusu söküldü. Şu anda karşıda atölyede onarımda. Abi Skoda'nın direksiyon kutusu bu. Burak ustamız tamir ediyor şu an. Bu direksiyonda boş şikayetim vardı ustamız.
Boş şikayeti vardı. Körükleri yırtılmış, su almış.
Bir de ses şikayetimiz vardı. Şu an tamir oluyor mu ona bakacağız. Olmuyorsa mecbur değişecek. Şu an o aşamada. Muhammed Usta kolay gelsin. Burada bir hidrolik direksiyonumuz mevcut abi. Bu hangi aracın abi?
Tamam.
Araç burada galiba. Bu da liftimizdeki gri sembolün direksiyon kutusu abi, bilgin olsun. Muhammed Usta'nın yaptığı direksiyon kutusu bu aracın abi. Renault Sembol, hidrolik direksiyon kutusu.
Burada bir tane Megane 4 aracımız var abi. 1.5 dizel Renault Megane. Normalde biz motor işlerine girmiyoruz pek. Çünkü işimiz direksiyon ve aks olduğundan dolayı. Yalnız bu bir tanıdık müşterimiz. Aile dostumuz daha doğrusu. Onun aracın motorunu indirdik. Bu arada şantiyede kullanıyorlar bu arada. <laughs> Tabii bakar mısın abi? İbrahim Usta da mekanik ustası abi bu arada. İbrahim Usta merhaba.
Merhaba.
Tanıştıralım.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor çok.
Kurtarılacak mı hasta?
Tabii tabii, buraya gelip kurtarılmayacak hasta yok.
İşte bu.
Yeter ki gelsin.
Aa, burada 2007 Auris aracımız var. Bunlar da kronik sorun. Direksiyon kolonunda ses şikayetinden dolayı geldi. Bu araçlarda kronik zaten. Özellikle bu yaşlarda yeni yeni öne çıkıyor bazılar. Bu da yine kronik bir şikayetten dolayı geldi. Ortalama bir gün işlemi sürüyor bunu. Sökme ve takma.
Evet, seni tanıyalım Yusuf.
Merhaba, ismim Yusuf.
Burayı nereden keşfettin?
Burayı internetten, sosyal medya üzerinden keşfettim.
Ne zaman keşfettin?
Aracımdaki yaklaşık bir hafta önce aracımda sorunlar başladığı zaman direksiyon kutumda bir sorun vardı.
Hı hı.
Oradan keşfettim.
Pekala. Memnun kaldınız mı? Şikayet sonrası, tamir sonrası?
Fazlasıyla fazlasıyla memnun kaldım. Gerek müşteriye yaklaşım, gerek ikramlar, gerek buradaki servisteki çalışanların yaklaşımı, her şey gayet çok iyiydi.
Teşekkürler. Peki bir öneri tavsiyen var mı?
Öneri tavsiyem şu, yani araçta herhangi bu şekilde bir problem olduğu zaman direkt garanti direksiyonu tercih edebilirler.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Sizleri tanıyalım.
Bünyamin Savcı ben. Chevrolet Captiva'nın sahibiyim.
Süper.
Aracımda direksiyonunda böyle takırtı tukurtu sesiyle, şikayetiyle geldim. Buraya sağ olsun ustalarım ilgilendi.
Hı hı.
Yoğun olmasına rağmen bir istisna sağlayıp aciliyetimden dolayı içeriye aldılar, baktılar. Şu anda da ilgileniyorlar.
Çok güzel.
Bitirmek üzereler. Gayet memnunum.
Pekala. Burayı nereden keşfettiniz Bünyamin Bey?
İnternet üstünden daha önceden görmüştüm. Ama buraya gelen gerçek kullanıcı deneyimlerini de duyduktan sonra buraya gelmeye karar verdim.
Hı hı. Süper.
Onun dışında gayet de memnunum şu ana kadar.
Süper. Pekala. Bir öneri tavsiyeniz var mı?
Yani gelecek, yani işletme gayet dört dörtlük çalışıyor.
İşletmeye.
Herhangi bir tavsiyeme gerek yok. Sağ olsunlar A'dan Z'ye ilgileniyorlar. Yemeğinden, suyundan, çayından kahvesine kadar ilgileniyorlar. Memnunuz yani, şu anlık bir sıkıntımız yok.
Burayı bilmeyenlere söylemek istedikleriniz.
Bilmeyenlere gözü kapalı tavsiye ederim. Hiçbir konuda şüpheleri olmasın. Çünkü buradaki ekip gerçekten işinde sonuna kadar usta ekip.
Süper.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Aracımız E93 Cabrio BMW. 2011 model 3 kasa. Evet.
BMW'lere çok hakimsiniz Mehmet Bey.
Abi BMW.
Seviyoruz.
<laughs> Hem ne kadar çok sorun çıkarsa da kimsenin vazgeçilmezi yani, anladın mı ya?
Kesinlikle.
Abi bu aracımızda bu araba kabrio bu arada. Elektrikli direksiyon kutusu var mevcut. 2011 model bu araç. En son çıkan LCI'lerden bu. Tabii makyajlı kasa.
Çok da yakışıklı duruyor zaten.
Evet, kasa güzel. Ya şu anda bu kasanın temizliğini bulmak çok zor.
Değil mi?
Evet. Düşük kilometreli dizel bir de bu. 184 beygir.
Aa.
Ha, bu aracımızın elektrik direksiyon kutusu arızalanmış. Su almış içerisine. Müşterimiz dönmüyor diye geldi. Zaten arızalanmasını direkt yakar.
Hı.
Bozulduğu için. Biz de direksiyon kutusunu mecbur değiştirmek zorunda kaldık. Çünkü BMW'lerin elektrikli direksiyon kutuları tamir olmuyor. Git bir kere arıza yaptığı zaman. Sonra abi direksiyon kutusu değiştirdik. Geçen hafta teslim ettik. Daha sonra araç uzun yola çıktığında ESP antipatinaj arızasını verdiğini tespit etti. Bu yüzden müşterimiz tekrar ziyaret etti bizi. Bu sefer direksiyon kutusu değil de direksiyon açı sensörü şuradaki SZL hata verdi araba. Bundan dolayı kaydırma işareti var. ESP denir ona. Antipatinaj. ABS ile birlikte onu yaktı. Ara ara yakıyormuş. Sürekli de yapmıyormuş. Ben de şimdi bugün kalibrasyon yaptım. Arızalanmaları söndü. Cihaz da burada Autel. Şu anda teste çıkacağız abi. Bakalım bir şey var mı?
Cebeci yan geliyor. Yıldıza bile yan yan gider, aleme düşeriz. Teybi açar, son ses ayar, Sincan'a gideriz. Yıldıza bile yan yan gider, aleme düşeriz. Teybi açar, son ses ayar, Sincan'a gideriz. Hop!
Düz bir yer mi arıyorsun?
Yok abi, genel dolaşıyorum aslında içerisinde. Normalde ana yola çıkıyorum ama oralar kilit tabi.
Hı hı.
Sanayici böyleyse.
Orası tamamen kilitli.
Tabii tabii.
Test esnasında dikkat ettikleriniz neler oluyor genelde?
Abi şimdi direksiyondan sonra da teste çıkıyoruz. Direksiyon kutusunda. Öncesinde de teste çıkıyoruz. Sonrasında da.
Hı hı.
Öncesindeki aracın şikayeti neyse, yani işlem yapmadan önceki şikayeti neyse biraz bir sonraki test aşamasında, işlemden sonraki test aşamasında bir önceki şikayete göre olanak tanıyoruz. Ona odaklanıyoruz. Şu anda ben neye bakacağım? Arabanın direksiyon kutusu değişti. Direksiyon kutusu topluyor mu? Toplama şikayeti var, boşluk.
Hı
Onlara bakman gerekiyor. Bu da tabii rotarından sonra da. En son rotarı, ondan sonra teste çıkıyoruz. İşlem ettikten sonra. Çünkü rotar yapılmadan da tam randıman alamazsın direksiyon kutusu sökülüp takıldığında.
hı.
Şu anda zaten geçen sefer bu aracın toplaması şikayetine bakmıştım. Şu anda ben arıza yakacak mı ona bakacağım.
Hı hı.
ESP arıza ikazı. Bu zaten belli bir yol yapınca yanması gerekiyor yani aşağı yukarı 1 kilometre yakın yakması gerekiyor bir arıza olursa.
Hı.
BMW araçlarında özellikle. Dönüyoruz. İkinci kısımdan geldik. Maslak Sanayi içerisindeyiz yine. Aracımızın testini tamamladık. Herhangi bir sorunumuz yok şu an. Testimiz başarılı. Birazdan müşterimizi arayacağız. Aracınız teslim diye gelip alabilirsiniz diyeceğiz. Araç da basık abi, biraz zor geçiyor. <laughs> Evet. Abi şimdi testimiz bitti abi. Evet abi, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hava inceden kararıyor.
Hı hı.
Böyle bir saate kadar kapatmak üzereyiz. Saat 8'e yaklaşıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Desteğinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet abi, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hava yavaş yavaş kararıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Destek.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Desteğinizi unutmayın. Olmadı abi.
Burayı da koyacağım ama güzel oluyor.